Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçeceğiz ama öncesinde sizlere bir etkinlikten bahsedeceğim. Biraz sabredin ve mutlaka katılın arkadaşlar. Bu etkinliğe şansınızı deneyin. Çünkü gerçekten birbirinden güzel hediyeler var. PUBG Mobile Kurban Bayramı'na özel efsane bir çekiliş düzenliyor. Hediyelerin bir kısmını yanımda görüyorsunuz. Hemen hızlıca bahsedeceğim. Etkinliğe nasıl katılacağınızı anlatacağım. Sonra hemen oyuna geçeceğiz. Şimdi hediyelerin hepsi birbirinden güzel bir kere. Ona laf yok ama ben buna bayıldım arkadaşlar. Bunu en sona saklayacağım. Üzerinde bir PUBG Mobile logosu görüyorsunuz. Böyle parıltılı. Kutusu bile çok şık. İçindekini bir tahmin etsenize. Yorumlar kısmına içinde ne var tahminlerinizi yazın bakalım. Bunu en sona saklıyorum. 1 adet Samsung Galaxy S20 Ultra, 2 adet Samsung Galaxy A71, 3 adet Samsung Galaxy Tab A 10.1 tablet. Bunların haricinde 2 kişiye Galaxy A51, 3 kişiye Galaxy A21s ve yine 3 kişiye Galaxy A11 var. 20 kişiye Razer Green Kraken kulaklık. 100 kişiye bir tane MAC maskara artı 2 tane ruj. Bu maskara derken ama M416 deseni olan maskara değil, bu başka. Bunların dışında 5 kişiye AKG Y400 wireless kulaklık, 3000 kişiye Vodafone 5 GB internet paketi, 7000 kişiye Vodafone 2 GB internet paketi, 20 kişiye 1 yıllık Lipton Ice Tea üyelik paketi de var arkadaşlar. 365 kutuluk bir paket. Hatta şöyle yapalım. Müsaadenizle bir yudum alıyorum arkadaşlar. Klimayı ses yapıyor diye video çekerken çalıştırmıyorum. Burası gerçekten bayağı sıcak oldu. Tam bir yudum değildi. Biraz daha fazlasıydı. Evet, şimdi gelelim en sona bıraktığım merakla beklenen o kutuya. Bu kutuda ne vardı? Tahminlerinizi yazmaya devam edin bu arada. Yani hediyelerin hepsi birbirinden güzel ama bununla farklı bir bağ kurdum arkadaşlar ben şahsen. Hatta buradan PUBG Mobile yetkililerine sesleniyorum. Bir tane de bana gönderin şundan be. Açıyorum. Ve karşınızda seviye 3 altın kask. Bayağı ağır arkadaşlar bu arada ve gerçekten altın kaplama sanırım arkadaşlar. Sertifikası falan var içinde. Buna bayıldım. Şimdi gelelim çekilişe nasıl katılacağınıza. Tüm detaylar videonun açıklama kısmına bıraktığım linkte var arkadaşlar. Çekilişe katılma linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Ayrıca aranızda PUBG Mobile'ı indirmeyenler varsa yine oyunu indirebileceğiniz linkleri ve PUBG Mobile'ın sosyal medya hesaplarını da videonun açıklama kısmına bırakacağım. Siteye giriyorsunuz, görevleri tamamlıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Kazananlar da yine PUBG Mobile yayıncıları tarafından açıklanacak. Şimdi hemen oyuna geçelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kütüphane haritasındayım ve yeni Team Gun modunda oynayacağım. Efsane bir mod olmuş.
The blue team has scored for the first time!
Oha, evet. Şimdi modu bilmeyenler için kısaca bahsedeyim hemen. Her kill aldığınızda elinizdeki silah değişiyor arkadaşlar ve 18 kill'e herhangi bir oyuncu ulaştığı zaman o oyuncu hangi takımdaysa
Enemy down!
o takım maçı kazanmış oluyor. Burada bir tane AFK var galiba. Bu da olayı çözmeye çalışıyor. Nereye geldim ben falan diyor. Tamam. Bu tarz sorularla uğraşa dursun. Biz de skor alalım. Ne yaptı bu?
Oy tamam. Ben buradan giderim. Ben buradan giderim. İki tane.
Killing spree for the blue team!
Abi hiç ölmeden kazanabilir miyiz?
The blue team is unstoppable!
Arkadaşlar. Abi bağırma tamam. Bence oyun modu muhteşem olmuş. Bütün silahlarda tecrübe kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle hani Battle Royale modunda birebir de zayıf olduğunu düşünen arkadaşlar kesinlikle bu oyun modunda bol bol zaman geçirsinler derim. Bak şimdi bak. Hop canım çok. Tamam abi. Gidiyorum gidiyorum, saygılar. Saygılar. Burada bir de onların ölümsüzlük süresi var. Abi. <laughs> Abi hiç ölmeden kazanabilir miyim? Onu bir denemek istiyorum. Yalnız M249 var şu an elimde. Üzerim bak. Bak ocağınıza incir ağacı dikerim bak. Niye ölmüyorsun? Ya onu anlamadım ben. Abi bu adamın pingi bak. Pingi kötü. Son anda, son anda. Adamın pingi vardı büyük ihtimalle, sürekli ışınlanıyor böyle. Küçük küçük ani hareketler yapıyor. O da çok sinir bozucu bir şey. Hele elinizde KNT varken. Ama neyse ölmedik. Evet şu an mini var. Ya şuradan gelmeyin abi ya. Bu kadar. Ve AVM. Şimdi affetmem gel. Gel şimdi affetmem. Arkandayım 4 numara. Her ne kadar beni duymasan da shotgun'a geçtik. Beyler bir ışınlanmayın lütfen, bak gözünüzü seveyim. Beni mi vurdun yani gerçekten o kargaşada?
The blue team is about to win!
Vurmayın abi, vurmayın. Gözünüzü seveyim bak. Tükürseler öleceğim. Dol dol dol. Neyse ki canımız çabuk doluyor. Bunda öyle kit basmakmış, can doldurmakmış falan yok arkadaşlar. Oğlum bak. Çok güzel. Hiç ölmedim galiba değil mi arkadaşlar? Galiba hiç ölmedim. Hayır. Çok güzel. Evet 15 kill combo yaptım arkadaşlar hiç ölmeden. Maçı da alırsam var ya. Ama tabancayla bu şekilde olmaz. Şimdi rakibe hunharca dalmak pek de iyi bir fikir değil arkadaşlar. Çünkü yani puan veriyorsunuz. Her öldüğünüzde rakibe... Ya bana salsana. Bana salsana. Öndeyiz biz. Aldım. Tamam çok güzel. 16 kill combo. Nasıl ama? Bence güzel gidiyoruz. Aslında bu maç biraz yavaş geçiyor arkadaşlar. Çok daha hızlı geçen maçlar var. Aslında öyle hızlı bir maç olsa daha çok sevinirdim. Ne bileyim bir öyle arada kalıyorsunuz falan mesela. Rakip takımdan galiba oyuncular çıktı. Çok bunalttık. Oyundan çıktılar ama olsun.
The match is over, and the blue team is in the
Birbirimizi bloklamayalım.
Ve tava. Bu kilidi alırsam arkadaşlar ölmeden maçı tamamlamış ve kazanmış. Sıkma. Aa. Geliyor abi, taktı kafayı bana. Şurada biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Ölmeden maçı kazanmak. Şimdi tavayla nasıl olacak o iş bilmiyorum. Benim şöyle bir şey yapmam lazım. Takım arkadaşlarıma yakın oynayıp karambol bir pozisyonda direkt tavayı böyle enseye geçirmem lazım. Şaplığa vurmam lazım enseye. Arkadaşlar beni duymuyorlar ki şu an. Abi siz hasar verin, ben indireyim. Ölümsüz. Kar var onda, kar var. Ve aldım. <laughs> Hiç ölmeden arkadaşlar Team Gun modunda yeni kütüphane haritasında hiç ölmeden birinciliği aldım. Güzeldi. Çok güzeldi arkadaşlar ama tadı damağımda kaldı. Oyun modu çok kısa sürüyor. Hemen bir maça daha girelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim bu oyun modundaki ilk hedefim ölmeden maç kazanmaktı. Onu başardığımıza göre artık öyle bir derdim yok. Direkt bam gibi dalacağım. Şöyle güzel vuruşlar yakalayalım. Evet, geldik. O aşağıda kaya.
The blue team has scored for the first time.
Hayır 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 hayır, arada kaldım. Bir headshot gitti. Şansın yok.
Mercy.
Abi o nasıl alamadık onu? Elimde çünkü P90 varmış.
Nice shot.
Ya şöyle biraz hızlı oyun olsun istiyorum ama rakip yavaşlatıyor beni arkadaşlar.
Clear.
Ölümsüzlük süresi var. Burada durmak çok saçma.
Killing spree for the blue team.
Avuk var. Canımın da olmasını beklemem lazım ama beklemeden killleri alıyoruz seri bir şekilde. Güzel gidiyoruz. Abi biraz da rakibinizin sizi oynatması lazım. Bak rakip şu an beni oynatmıyor. Rakip böyle pasif oynayınca bak bak kutunun arkasına bak. Ya elimde DP28 var birader. Neden bahsediyorsun? Teşekkür ederim. Sana bir can borçluyum. Şimdi şurası rakip takımın doğduğu yer. Buradan böyle beleş killer çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar.
Nice shot.
Gördüğünüz gibi ben silahım değişmiş, pardon. Çok güzel. M24. Hayır. Ulan birine değerdi o mermi be. Birine de mi değmedi? Hemen şöyle hızlıca güzel bir M24 vuruşu yakalayalım. Onu telafi edelim yani. Şu bir. Ne var? Şey DSLR. Yok DSLR değildi. Neydi bu silahın adı? SLR. DSLR şeydi, fotoğraf makinesi.
Ya şuraya girmeyin.
Nice shot.
Bakın böyle geçitler var arkadaşlar. Gizli geçitler. Bazı çakallar oraya giriyor. Daha doğrusu hamsterlar. Yani 5 saniye ölümsüzlük süresi çok uzun. Ya sevgili PUBG Mobile yetkilileri lütfen şunu 2 saniyeye çekiverin ya.
Reloading.
Böyle saçma bir şey yok. 5 saniyede ben öbür haritaya geçerim. Nerede, kim vurdu seni? Kim vurdu? İntikamını alacağım. Yukarıda bak bak. Heykelin arkasında. Şimdi bazı tabii püf noktaları var bu haritanın da. Bu heykelin arkasında böyle bekleyenler. Bak şimdi kile bak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tam kafamdaki gibi olmadı. O bir tane film vardı Chuck Norris. <laughs> Gel gel, ölümsüz şu an. Şu an ölümsüz.
Kill.
Rahmetli de bol bol kayardı. Ne var elimde? Tabanca var. Bir tane headshot attım ama.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel. Çok güzel. Güzel gidiyoruz. Şurada bir canım da olsun. Gel gel. Abi adam ölümsüz olana kadar buraya geliyor ama.
Kill.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Adam buraya kadar ölümsüz gelebiliyorsa yani öyle şey mi olur ya? Bak hala ölümsüz bak. Hala ölümsüz.
Nice shot.
Ve tava, ve tava. Abi sıkma. Abi gözünü seveyim. Canım yok, canım yok. Sıkma. Arka beyler bizim takım.
Blue team victory.
Ve aldık. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Herifler var ya, pres uygulasa, baskı yapsa işimi bitireceklerdi ama yine galibiyeti çok güzel bir şekilde aldık. Bir kere ölmüşüm arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Tabii rakip biraz daha sağlam olsaydı bu kadar rahat birincilik alamazdık arkadaşlar. Hatta belki birincilik de alamazdık. Bir tane daha girelim be. Ama maç başlamış. 15 saniye geçmiş. Yani rakip biraz daha sağlam olduğunda tabii arkadaşlar çok daha çekişmeli ve keyifli maçlar çıkıyor. Yani bu kadar kolay galibiyet alınamıyor her defasında.
Target down. Dead.
Ama yani öyle kabak gibi açıkta durursanız biz galibiyetleri alırız yani kolay bir şekilde. 3 tane headshot gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte maalesef akrep.
Spree for the red team!
Ama şu biraz fazla oldu kutunun arkasında.
Expired. Target down.
Çok güzel.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel, kafaya kilitlenirim abi.
The blue team is unstoppable!
Kafaya direkt kilitlenirim. Tamam.
No mercy.
Sakin ol. Kadın çıldırdı. Buradan mı geliyorsunuz?
Nice shot.
Oo.
Dead.
Çok güzel artık yani.
Abi elinizde bir anda sprey atarken böyle tek atış modlu ya da seri atış modlu bir silah gelince abi alışkanlık direkt spreye bastım. Şu M16 var ya. Sevgili PUBG Mobile yetkilileri, şu M16'yı oyundan çıkartın ya. Silin ya. Gerçekten silin ya. Böyle saçma bir silah olamaz abi. Elinizde eğer zayıf bir silah varsa ya da kullanamadığınız ya da güçsüz bir silah varsa buradan bu şekilde rakibi arkalamak çok verimli olabilir arkadaşlar.
Kill.
Yani ama yeter yani. Ve VSS. Severim, fena değildir. M16'dan daha çok sevdiğim kesin. Canıma bak. Şu an ben yaşayan bir ölüyüm arkadaşlar. Kağıt üzerinde öldüm. Dol dol dol. Neyse ki canımız hızlı doluyor. Abi modun en güzel tarafı şu. Loot yapmak yok. Öyle can doldurmak, can basmak falan yok. Direkt silahlara böyle tecrübe kazanmak.
Dead. Enemy down.
Hadi hadi, başka var mı? Yani şöyle rakip biraz daha hızlansa aslında çok hoşuma gidecek. Beni de yavaşlatıyorlar abi. Burada biri var.
Killing spree for the blue
Target down.
Başka?
team!
O DBS.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bak bak, ayaklarını gördüm. Geldim.
Kill.
Bence canı yandı. Canı yandı. Abi silahım gıdıklıyor yani, ben ne yapayım. Çok orada oraya gitmeyin çok. Abi ölümsüzlük var onda.
Target down.
Bunlar birbirini mi tanıdı? Ne yapıyorlar orada? Ya bir de şöyle bir şey var. Rakibe birazcık böyle pres yapınca, baskı yapınca abi hemen oyundan çıkmaya başlıyorlar. Bak şu an oyundan çıktılar muhtemelen.
Kill.
Ve tabanca. 16'ya 11 öndeyiz ama fena da değil yani rakip şu an. 16-11 yakınlar. Adamı gıdıklamadım bile.
Target down.
Aha, tavaya geçtim. Şurada bir karambol pozisyon hissediyorum. Kaç kere öldük bu oyunda? Dur göremiyorum. Nerede yazıyor? KD 17 olduğuna göre bir kere öldük. Şunun bir ensesine şöyle bir Malkoçoğlu gibi. Bak bak. Abi salsaydım maç bizdeydi be kardeşim. Abiler kardeşler karıştı iyice. Tabii şimdi herkes skor almak istiyor ama maçı bitirecektim abi. Fişi çekecektim yani.
Blue team.
Ve aldık. Ve aldık arkadaşlar. Güzeldi. Güzeldi. 3 tane galibiyet, 3 kere üstü, bir kere ölmüşüm. Vallahi Az öldük ya. Evet arkadaşlar, bugün Team Gun modunda oynadım. Oyun modunu da haritayı da çok sevdim. Tüm silahlarda kendimizi geliştirmemiz adına efsane bir oyun modu olmuş. Özellikle Battle Royale modunda birebir karşılaşmalarda, yüz yüze karşılaşmalarda zayıf olduğunu düşünenler varsa bu oyun modunda bol bol zaman geçirerek kendilerini geliştirebilirler. Bütün silahları tecrübe etmek adına gerçekten çok faydalı olmuş. En sonunda tavayla falan kill aldırıyor. Yani daha ne yapsın oyun modu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. İlgili bütün linkleri videonun açıklama kısmına bıraktım. Mutlaka katılın, çok güzel hediyeler var. Efsane bir çekiliş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.